Buyurun.
Hayriye,
Hı.
giderken şunlara bir bak bakalım. Bunlar böyle aşağıda toplanmışlar. Fısır fısır böyle neyin kavgasını yapıyorlar. Giderken bir bak bakalım.
Kim? Ne kavgası ayol? Yok kavga mavga. Onlar kardeş kardeş oturmuş denizi izliyorlar. Oh mis, ne güzel.
Sen kızım burnunun ucunu bile görmüyorsun ya. Kavga bu. Nerede görsem tanırım. KARDEŞ KAVGASI.
Bilirim, bilirim. Kavganın kokusunu bir metre öteden alırsınız siz. Aman ellemeyin canım. Kardeş onlar yani, kavga da ederler, barışırlar da.
KARDEŞ KAVGASI bu, KARDEŞ KAVGASI.
Değil, kavga değil. Ben çıkıyorum. Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Git hadi git. KARDEŞ KAVGASI bu, kardeş.
Değil diyorum ayol. İnatçı.
İnanmıyorum ben sana ya. Babam hala takipte bu arada.
Nasıl yaparsın böyle bir şey? Kızım parfüm çalmak ne demek? Senin parfümün mü yok? Ya çalmak ne demek Begüm çalmak?
Begüm biz seninle konuşmadık mı? Bin kere ben seninle konuşmadım mı? Bin kere almayacağım demedim mi? Kolay mı kazanıyorum ya ben bu parayı? Ağaçtan mı topluyorum? Kendime bile almıyorum ben.
Sırf o şımarık kızlarla yarışmak için yapmıyorsan ben de ne olayım yani? Düşündükçe delirecek gibi oluyorum Begüm ya. Hem ben neciyim burada? Ben dururken sen niye Zuhal'i arıyorsun kızım? Şimdi biri fısıldasa ne olacak? Zuhal Erdem'in kardeşi hırsızlık yapıyor. Parfüm çalıyor diyecekler.
Figen, sence konumuz bu mu? Buraya girme.
Ha, akşama iki tane magazin sitesine çıksın. Konumuz bu olur Zuhal'cığım, konumuz bu olur. Zuhal Erdem daha kendi hasta kız kardeşini tedavi edemiyor diyecekler. Millete derman olmaya çalışıyor diyecekler. Yalan mı?
Demeyecekler abla, merak etme. Kimse ablamı fark etmedi bile.
Ya kim kandırıyorsun sen ya? Bana bak. Çocuk mu kandırıyorsun sen? Zuhal sadece oraya gelebilmek için bile nasıl bir risk aldı sen farkında mısın Begüm?
Figen.
Risk falan almadı ya. Tayfun muydu neydi, o gelip halletti zaten. Kimse ablamı fark etmedi yani, için rahat olsun.
Bir dakika, Tayfun kim ya?
Hangi Tayfun?
Bir arkadaş.
Senin Bora'nın kuzeni var ya partideki, o işte.
Ne alaka ya?
Bir dakika, bir saniye ne oluyor ya? Bora kim, kuzeni kim? Kafayı yiyeceğim, ne oluyor ya?
Ya senin Bora'nın kuzeniyle ne samimiyetin var ki abla?
Begüm beni aradığında yanımdaydı. Konumuza dönebilir miyiz artık?
Bir saniye. Bora mıdır nedir? Onun kuzeniyle sen ne yapıyordun ki onu anlamadım ben.
Anlamadım Figen.
Nasıl halletti peki?
Eniştesiyim dedi.
Ne dedi?
Bayağı eniştesiyim dedi işte abla. Ben de önce Ayhan eniştem geldi sandım. Bayağı geldi işte, eniştemmiş gibi konuştu. Yok bu çocuk çok problemli, bizi de çok üzüyor zaten falan dedi. Halletti yani, kimse ablamı fark etmedi, sizin içiniz rahat olsun.
Abla sen Bora'nın kuzeniyle daha dün gece tanışmadın mı?
Aslıcığım şimdi bizim konumuz Bora'nın kuzeni mi sence?
Harika ya. Müthiş. Müthiş. El alemin adamına da rezil olduk bu vesileyle. Çok güzel.
Rezil falan olmadık abla. Ona rezil buna bilmem ne. Ablam bile kendi kariyerini senin kadar düşünmüyor. Sana ne oluyor?
Bana bak. Dilim pabuç gibi ha. Bir de şunun üzerine bana cevap mı veriyorsun?
Yeter diyorum.
Vallahi parçalayacağım.
Veririm sen dur parçala abla.
Yarın Eylem'i arıyorum. Senin için psikoloğa randevu alıyor. Tamam mı? Yardım alacaksın.
Ne yardım abla ya? Hasta değilim ki ben. Abla. Abla bak tamam. Tamam bak söz veriyorum. Yemin ederim bir daha yapmayacağım.
Begüm sadece hasta insanlar mı psikoloğa gidiyor? Cahil misin sen? Senin bu arkadaşlarına kendini kanıtlamaya çalışman, ispat etmeye çalışman çok tehlikeli bir yere varıyor.
Abla bak tamam bir daha yapmayacağım diyorum. Lütfen ya.
Konu kapandı.
Of ya. Of ya. Of.
Abla.
Efendim?
Hava çok güzel. Birazcık sahilde yürüyelim mi? Hem biraz dertleşmiş oluruz.
Aslıcığım sonra yapsak. Ben şimdi nefes egzersizi yapacağım, olur mu?
E tamam ben de geleyim odana. Tayfun meselesini anlatırsın.
Anlattı ya Begüm size.
Ya tamam da daha 2 gün önce tanıştığın adam. Hem sen Eylem'den bile böyle bir yardım istemezsin. Ayrıca niye buluştun ki onunla?
Buluşmadım Aslı. Denk geldik öyle. Olaylar da öyle gelişti. Artık beni oyalama hadi.
Ya abla!
Efendim Aslı.
Tamam sen yap nefes egzersizini.